Bayrak, bir beden. Yanlış yola sapmayalım bilmeden. Doğu, batı diye ayırmak neden? Kardeşiz, tek vücut, tek bir milletiz. Yırtılıp atılmaz tarih sepete. Birlik olduk camide ve cephede. Kore'de, Kıbrıs'ta, Kocatepe'de kardeşiz, tek vücut, tek bir milletiz. Ne zulmü severiz, ne kinimiz var. Hayrı emreyleyen hak dinimiz var. Dağlar, çağlar boyu yeminimiz var. Kardeşiz, tek vücut, tek bir milletiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Turhal Kadın Kolları eski Başkanımız Hafize Erdoğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın İlçe Başkanım, Ocak Başkanım, Kadın Kolları Başkanım ve yönetimi, Belediye Başkan adayım, e, çevreden gelen ilçe başkanları, kadın kolları ve belediye başkan adayları. Genç bozkurtlar, muhterem Turhallılar, ne yapsalar nafile, ne yapsalar boş, durduramazlar. Vakit saat doldu, zaman bizim, biz Milliyetçi Hareket Partililerin. Şairin söylediği gibi, doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Nasıl ki her ağlamanın gülmesi varsa, nasıl ki her sıkıntının ardından bir felah varsa, nasıl ki her gecenin bir sabahı varsa, bu karanlık devrin de sonu gelecek. İşte Turhal'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Bekir Baklacı ile huzura kavuşacak.
Hiçbir parti ayrımı yapmadan Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı, Ülkü Ocağı, Kadın Kolları, adayımız ve ailesi, meclis üyeleri Turhal'ı karış karış geziyoruz. İnşallah seçim gününe kadar elini tutmadığımız kimse kalmayacak. Herkesi dinleyip çağdaş, huzur ve güven dolu bir ortamda zenginleşen Turhal, üretken belediyecilik ve hanımlara yönelik projelerle çağdaş, yaşanabilir, göçü önleyebilir bir şehir vizyonuna ulaştıracağız. Saygıdeğer Turhallılar, adayımız Bekir Baklacı'ya sahip çıkalım. Beş dakika, beş dakika iyi düşünüp beş yılımızı boşa harcamayalım. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Tanrı Türk'ü korusun.
Konuşmalarından dolayı başkanımıza teşekkür ediyoruz. Katılımlarıyla bizlere güç veren Devlet Eski Bakanı Milliyetçi Hareket Partisi Tokat Milletvekili Reşat Doğru, Pazar Belediye Başkanı Adnan Özmen, Pazar İlçe Başkanı Mustafa Özcan, geçen dönem milletvekili adayı Doktor İbrahim Taşdemir'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgili ülküdaşımız Yasin Coşkuner'i sizlerle bir şiirini paylaşmak üzere davet ediyorum.
Memur bir abimizin, memur bir abimizin Bekir Baklacı hocamıza ithafen yazmış olduğu şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Turhallı seninle gurur duyacak, işsizlik sıkıntısı son bulacak, çileler bitecek, huzur bulacak, zafer senindir, senin olacak. Kimse sevmez senin kadar halkını, hizmet yaptık diye yedirirler çürük Halkını Türk halk seni bekliyor. Hizmet adamı, zafer senindir, senin olacak. Lazı Kürdü Çerkezi, Alevisi Sünnisi, hepsi değil mi memleketin güzel yüzü? Hep birlikte yürürüz, yokuşu düzü, zafer senindir, senin olacak. Bekir Baklacı değil, Turhal kazanacak. Kapanan ocaklar tekrar açılacak. Turhal'dan gidenler geri dönecek. Zafer senindir, senin olacak. Allah her zaman doğrunun yanında. Turhallı bir yürek oldu senin çapında. Fakiri, zengini, deli yetimi senin yanında. Zafer senindir, senin olacak. Yaran yok ki gocunasın halkın yanında. Sevilen bir kulsun hakkın yanında. Çıktığın bu kutsal yarış yolunda zafer senindir, senin olacak.
Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Turhal İlçe Başkanı Sayın Veys Zorlukuş'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Devlet Eski Bakanım, Tokat Milletvekilim, Pazar Belediye Başkanım, Ocak Başkanlarım, Kadın Kolları Başkanlarım, ilçe başkanlarım. Bu açılış, büromuzun açılışına hoş geldiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. Şu muhteşem kalabalığı görüyorum ki artık nehir yatağını bulmuş, dereler ve çaylar bu nehre akmaya başlamıştır. İnşallah otuz Mart tarihine kadar bu böyle devam edecektir. Zafer inananların olsun, başarı hepimiz olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Başka, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer Turhallılar, bir ricamız olacak. Sol tarafa doğru biraz gelmenizi istiyoruz. Bayanlarımız sıkıştılar bu tarafta. Şu yeryüzü er meydanı, gönül sevmez her meydanı. Yürek size yorgan döşek, koç yiğite ver meydanı. Geldiği gün kutlu çağrı, bas titresin yerin bağrı. Doğudan batıya doğru bir yay gibi ger meydanı. Tanrı Kut Mete çağından, son peygamber kucağından, Hacı Bektaş ocağından açık bize sır meydanı. Yeryüzünde kalsan da tek, eğme boyun, öpme etek. Çin Seddi'nden Nemçe'ye dek, yeni baştan sar meydanı. İtibar olmazsa ere, düşmana kim göğüs gere? Kör dövüşü olan yere derler elbet kör meydanı. Uyanınca Türk'ün özü, gerçekleşir Allah sözü. Olur bir gün şu yeryüzü, insanlığın hür meydanı. Bir araya gelmek başlangıçtır. Bir arada durabilmek ilerlemedir. Birlikte çalışmak başarıdır. Bizler bir araya gelerek başlangıcı yaptık. Şimdi ilerleme ve başarı zamanıdır. Bu başarıda bizleri temsil edecek kişiyi, Milliyetçi Hareket Partisi Turhal Belediye Başkan Adayımız Operatör Doktor Bekir Baklacı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Türk milleti sensin.
Sayın Bakanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım, Pazar Belediye Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Ülkü Ocakları Başkanım, saygıdeğer basın mensupları, bu alanı dolduran gönüldaşlarım, bacılarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, amcalarım, hoş geldiniz. Ben sözüme başlamadan önce yarım saat geciktiğimiz için sizleri yollarda, cadde ortasında bıraktığım için kendim ve arkadaşlarım adına özür diliyorum. Şu kalabalığı gördükten sonra maya tutmuştur. Bu iş şimdiden belli olmuştur. Hepinize hayırlı olsun. Bu kalabalıkta her türlü partiden arkadaşlarımız var. Bu kalabalıkta her bölgeden arkadaşlarımız var. Bu kalabalık Türk Türkiye mozaiği. Sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah bu mührü, bu tapuyu bize teslim ettikten sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyecilik anlayışı içerisinde bu görevi en iyi şekilde yapacağımıza size söz veriyorum. Biliyorsunuz ki Tokat'ta on yedi belediye içerisinde, pardon on iki belediye içerisinde yedi tanesi bize ait. Erbaa'nın, Niksar'ın yaptığı hizmetleri iyi biliyorsunuz. Beş belediyemizi inşallah bu seçimde alıp on iki tanesinde size armağan edeceğiz.
Milliyetçi Hareket Partisi belediyeci, belediyeciliği dokunmaktır, düşünmektir, hissetmektir, sorunlara odaklanmaktır. Milliyetçi Hareket Partisi belediyeciliği gülümseyen yüzdür. Uzatılan eli geri çevirmeyen cömertliktir. Darda kalanların acil yardımıdır. Bizim misyonumuz yerel hizmetlerin zamanında hızlı, ekonomik ve adil bir şekilde sunulmasıdır. Bizim misyonumuz çevreye duyarlı ve mimari estetiğe önem veren, toplumsal çıkarları gözeten plan ve projelerin yapılıp uygulanmasıdır. Bizim misyonumuz doğal tarihi ve kültürel mirasların korunmasıdır. Bizim misyonumuz hizmette eşitliktir. Vatandaşı bilgilendirmek, çağdaş genç seviyesine Turan'ımızı ulaştırmaktır. Bizim misyonumuz her türlü afete hazırlık. Ben sizinle gurur duyuyorum dostlarım. Her türlü afete hazırlıklı, fiziki ve sosyal altyapının sağlandığı, yeterli yeşil alanların, spor alanlarının ve sosyal donatıların sağlandığı, yoksulların ve dezavantajlı top, toplumsal kesimlerin gözetildiği bir Turan'ı size vaat ediyorum.